Evet, sağ alttaki lastik basıncı uyarısı nasıl kapatılır? Şimdi normalde benim ilk arabayı aldığım zaman lastik basınçlarım otuz üç değildi. Daha fazlaydı, elli idi. Fabrika tabii ki yüksek basınçta gönderiyor. Sonra biz onları düşürdüğümüz zaman lastik basınç uyarısı veriyor. Bu menüye nasıl giriliyor onu göstereceğim. Sol taraftaki tuşlarımızdan OK'ye basılı tutuyoruz. Benim şu anda ayarlar menüsü var ama sizin farklı bir menü varsa tekrardan geri geleyim. Mesela mesaj olabilir veya buradan sağ yapayım. İkinci menümden göstereyim. Tabi birden fazla menümüz var. İkinci menümüzde basılı tutuyorum OK'ye. OK'ye basılı tutup sürüş desteği yazıyor. Harita, ayarlar. Ayarlarda bir kez tıklıyorum. Sonra aşağı iniyorum. Araç ayarlarına giriyorum. Araç ayarlarında basıyorum. Sonra orada T P W S ayarı deniyor. Ona tıklıyorum. Burada lastik basıncı ayarı var. Lastik basıncı ayarı diyorum. Mevcut konuma göre ayarla veya belirtilen basınca göre. Ben belirtilen basınca göre yapıyorum. Belirtilen basınçta benim etiketlerimde otuz üç önler ve arkalar. Arkaya da otuz seçiyorum. Tamam diyorum. Evet. Sonra kaydettikten sonra şu anda benim lastik basınçlarım otuz üçe sabitlendi. Evet, ayarlandı. Ee,